Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adalet Parkı'ndayım. Çocuklar için saat 3'e kadar izin verildi. Çarşamba günü. İstiyorsanız siz de çıkabilirsiniz. Bugün kardeşimle birlikte işte oyuncak getirdim. Pervane yaptım. Bakın 3 taraf. Mataramı ben su içiyorum işte. Ama bugün sıradan bir gün. Doğa gibi bir alandayım. Bir arabam var. İşte öyle öyle. Bugün sizlerle birlikte doğayı böyle doğada gibi Adalet Parkı'ndayım. İstiyorsanız siz de doğada olmak istiyorsanız Adalet Parkı'nda bir yerlere, ağaçlı bir yerlere gelin. Doğa gibi. Ne güzel bir sürü yer. Bu videomda, önceki videomda şey çekmiştim. İzleyenler bilir. Oyun videosu, oyun tanıtımı videosu. Diğer oyun tanıtımı videomda da size çok güzel ailecek oynayabileceğiniz bir oyun bekliyor. Bu videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.